Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün beş araç birden alıyoruz. Söz verdiğim gibi. İki tanesini sıfır alacağım arkadaşlar. Bakalım. on altı S Y D iki bin yirmi üç Travego. Evet, bir bunu alacağım. Bilaç nasıl bilaç? yedi bilaç. Dur. Herhalde şu. Evet, bir bunu aldım. Ve Volvo alacağız. Bir tane de Volvo aldım. Evet. İki tane aracımızı aldık arkadaşlar. Ve iki tane aracı ikinci elden kazanmıştım arkadaşlar. dört eder. Bu iki aracı da alıyoruz. Bu iki araç üç, altı tekerlekli ikisi de. Bir tane de teklif verdim. Beşinci aracım o. Onu da alacağım herhalde arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Burada bekleyelim. Her, beraber yöne. Scania alacağım arkadaşlar. Altı tekerlekli. Reklam, reklam, reklam. Bu ne ya? Altı tekerlekli Scania. Farklı farklı araçlar aldım arkadaşlar. Beş tane farklı araç. Olmayan araçlar aldım kendime. Evet. Bir filo kurdum arkadaşlar resmen. Filo. Bu da iki yüz on sekiz teklif verelim. Bak gördün mü çakalı? Son saniyede teklif veriyor.
Scania Touring. Acaba kaç para bu araç normalde? Aracı aldım arkadaşlar. beş araç birden aldık. Evet. on sekiz araç. Filo kurdum. Yeni araçlarımız bakalım nasıl? Bence güzel gayet. Bunları süslemesini sonra yapacağım. Ne aldık başka arkadaşlar? Touring aldık bir de. Touring. Scania Touring. Oo, bu güzelmiş ya. Gerçekten hoşuma gitti bu araç ya. Güzelmiş. Hmm, tekeri falan. Harika ya. Hmm. Beğendim bunu. Bayağı güzel. Bununla bir sefer yapmayı düşünüyorum hemen. Süsleyip sefer yapacağım. Ve J dört yüz elli. Oo, bu da iyi. beş araç. Bu üçüncü aracımız. Oo, arkası kapalı. Güzel. Hmm. Önce Bilaçka bakalım. Sonra Volvo'ya bakacağım. Hmm, Bilaç da Bilaç'a bayağı. Baksana araca bak ya. Travego. Arkası çok güzel ya. Güzel. Volvo'ya bakalım. Oo, Volvo da güzelmiş.
Hmm. Arkası da iyiymiş. Işıklar falan güzel. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.